Gel Kürt.
Geliyorum hemen abi, oyun açılıyor.
Nereye oynayalım chat? Teşekkürler, yine bekleriz. Benzin istasyonu. Bir benzin istasyonundan ısınalım ya. Arkadaşlar tamamen kurgusal bir oyundayız. Kürdistan'da bir benzin istasyonunda geçiyor. Sanırım bir rehin alma olayı söz konusu. Nişangahtan bakıyorum. Bekle.
Bekliyorum abi.
Nasıl öldü bu ya? Oğlum benim shotgun'ım non-lethal değil mi?
Lethal abi yakından olduğu için mi acaba?
Non-lethal aldım. Ben koru beni. Alıyorum. Oğlum ne oldu?
Koruyorum abi.
Öldü herif.
O solda.
Taranıyorum.
Sola kaçtı abi sen.
Göt. Paketliyorum.
Burada bir tane daha sivil var, onu alıyorum ben de.
Ya yakından kafaya sıktım, öldürdü ya. Tüh.
O kaçıyor.
Bırakmıyor.
Bıraktı.
Al bunu.
Alıyorum. Aldım. Silahını paketliyorum.
Paketle. Adamı vursak diyecekler ki suçu saz çalmakmış. Temiz görünüyor. Sivilmiş, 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 yakaladım. Aldım. Ne oluyor?
Burada bir tane silahını bıraktı. Tabancalı bir tane suspect vardı.
Var mı başka? Koruyorum seni. Al adamı.
Alıyorum. Ses var ama ileride. Paket.
Bekle. Beni koru.
Okey.
Sen buradan devam et, bu koridordan aşağı.
Sağ dışarıya çıkıyor. Sol genişe abi.
Sivil buldum bir tane.
Okey. Koridorda ses yok abi.
Kızı buldum.
Okey.
Oo, bir sürü oda var burada.
Gelin mi sana abi? Bu kapıyı kapatıp.
Gel beraber kilitleyelim, gel.
Okey.
Mağaza müdürünü buldum, öldürmüşler.
Geldim abi.
Hop benim. Koru. Temiz duruyor.
Oğlum çok korkunç ya. Senin olduğun taraf burasıydı herhalde.
Evet.
Çok korkunç, amına koyacağım.
O burası galiba oraya açılıyor abi. Dediğim yere.
Bakayım. Bir şey görünmüyor.
Kırayım mı? Aynen burası. Erkekler tuvaleti açık abi, dikkat et.
Turn around and stay. Let me see those.
Bitti.
Mission complete. Çok temiz oynadık ha. Bayağı temizdi.
Evet.
Bayağı tertemiz oynadık. Bir Kürt'le bir Türk güçlerini birleştirince ne olur? Bu olur. Ulan es alıyorduk ha. Valla ucundan.
Galiba o da sen o yakından vurdun ya, o galiba engel oldu.
O sıçtı ağzımıza da yani neyse.
Evet.
Bu college'da olan hangisi onu bilmiyorum bak.
Aa, evet, üniversite canlı bombalı, yani bomba düzenekli bir yer bayağı.
Science Center diyor bak. Aha bu. İki tane süreli bomba varmış bunda.
Evet.
Hızlı mı olacağız yani? O zaman let's go. 11 dakika diyor süre.
Direkt
Dikkatli olun.
solda ses alıyorum ama bakayım tuzak var mı? Yok herhalde.
Alttan yukarı doğru, tamam mı? Temiz çalışacağız. Soldan başladım. Solda bir tane sivil var.
Abi,
Bomba yok. Dümdüz giriyorum sessizce. Yat yere.
I think I lost him.
Amfi burası. Sanırım bir sivil var ama tuzak yok.
var mı tuzak? Kilitli. Ulan sivil ayağımın altına geldi. Giriyorum.
Hiçbir şey olmadı sivile. Hiçbir şey olmadı.
Aa, sivil var.
Tertemiz.
Üste doğru çıkıyorum. Üstü çekiyorum.
Kapıyı çekleyeceğim ben.
Üst kattayım. Temiz gibi.
Bura biraz tehlikeli. Amfinin devamı var mı?
Aşağıdan da devam var.
3 kapı var ekstradan.
Üste çıkma, üste çıkma, üste çıkma.
Evet.
Evet,
Önce zemin. Bu bir yok.
Abi kapı biraz büyük. Soldan ses alıyorum ama.
evet, saldırgan ses geldi bir tane. Sivil ve saldırgan.
Giriyorum. Abi aman. Sola dikkat.
Silah sesi.
İlerliyorum.
Bura temiz, ilerle sen.
Sol koridor var, dikkat. Boş.
Bomba burada var.
Nerede bomba? Sesi duyuyorum ama.
Hemen karşımızda kafeteryada.
Yaklaşayım mı?
Bu sol tarafı bir clearlayalım ya.
Tamam.
Gel istersen abi bombayı defuse'lasın.
Geliyorum. Koruyun beni.
Koruyorum abi.
Geliyorum.
Evet.
Sağdaki odayı çekliyorum.
Ben şuraya bir çıkacağım ya, dışarıda belki vardır bir şey.
Sanki bombanın arkasında kapı vardı ya. Kantin arkası mı oluyoruz?
Kafeteryanın arkası mı?
Evet evet.
Solda bomba var lan.
Evet evet.
Bu bomba mı?
Aa, bomba.
Arkanıza bakıyorum.
Koruyun. Olay buldum koyayım. Ha, bombalar tamam.
Aynen.
Sesler var solda ya.
Açıldı mı?
Üst kattan geliyor abi. Sol kapıya da dikkat. Oradan da geliyor olabilir belki.
Tamam, zemini çözdük herhalde ya. Ne oluyor?
Allah. Karşımdaki odadan ses geliyor.
Bekle, sakin.
Vallahi can çekişiyor. Ağlıyor adam.
Yukarı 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 yukarı.
Dur kardeşim dayan, geliyoruz.
Ben attım.
Ben izlerim.
Sola baktım. Temiz gibi. Kapı açık ama.
Sol tarafı kesiyorum ben.
Biri var burada.
Abi sağındaki koridor boş gibi abi.
Element to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
Onun sivil vurmuş burada.
Kütüphane. Aha gördüm. Tamam tamam. Ben de sıkıntı yok.
Geldim.
Koridorun oradayım abi. Solda.
Nerede?
Sol ikinci kapı. Sol ikinci kapı. Şu karşı. Kütüphaneye girmiş.
Kalkma sakın.
Oturuyorum.
Sol mu sağ mı?
Sağ taraftayım. Yer değiştiriyor. Bilmiyorum şu an. Koşuyor bu. Nereye koştu abi? Dikkat et.
Buraya geliyorum abi. Yukarıda bu araşmanın sebebi şeymiş abi.
Suspect is down but breathing.
İki tane sivil vurmuş yavşaklar.
Atış.
Ne oluyor? İyi misin?
Vuruldum.
Öldün mü?
Ana giriş tarafından evet.
Öldün.
Evet.
Don't move.
Ayrılma.
Stay put.
Ayrılma.
Onun nereden geldiğini çözemedim merminin abi, dikkat edin.
Önümüzde bir sivil var. Güvenlik galiba.
Sola dikkat.
Yerde yatıyor. Kürt solda.
Koru.
You're gonna be okay.
Adamı gördüm aşağıda.
Tamam, bekle.
Entry team to TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
Yer değiştirdi. Aşağıda hala.
Blokluyorsun beni, bloklama.
Bana sıkıyor. Tamam.
Kalmadı. Bu sondu.
Kürdü raporluyum değil mi ya?
Galiba öldü bu.
We have one dead suspect here.
Kürdü raporla. Sanırım sivil kaldı galiba. Evet. O da bu.
Vay.
Bunun güvenliği.
Element to TOC. Civilian is in custody.
Bu değilmiş.
Requesting escort.
Ara ara. Sivil ara.
Abi duyuyorum. Bir hanımefendi.
Bul o hanımefendiyi lütfen.
You guys saved my ass.
Ne hiçbir yapmadın yine Promet ya.
Abi daha ne yapayım, bulamadım ki.
Sen niye hep böylesin abicim ya? 3 tane, 3 tane buldum sen.
Kalkanımdaki mermileri görüyor musun?
31 çekerken 3, dördüncüyü buluyorum şu an. Dördüncü sivil. Promet üst kata çıkacağım. Üst kata çıkacağım ve bulacağım. Şimdi izle.
Dışarıya bakayım ben bir de ya. Ablacığım neredesin ablacığım?
Sen üst katı tamamıyla bakmıştın değil mi üst kata?
Evet abi 15 sefer döndüm. Başım döndü artık orada.
Anan döndü, ver oyu ver.
Oyu ye mi?
Ben ne diyeyim?
Ne oldu abi? Üst katta mıydı? Yürümüştür. Ben baktım oralara.
Ben ne diyeyim chat?
Ya ben oralara baktım ya.
Promet. Git İstanbul'a kodumun oğlu seni. Annen seni doğurduğu için sevindiği tek dönem Ramazan oluyor. Bir de almaya gönderecek birisi var.
Değil mi?
Onun dışında benzemiyorsun zaten. Hadi gelin sizi Meksika sınırına götüreyim.
Hayda.
Oğlum nereye geldik lan?
Oh.
Meksika'ya abi.
Ulan Huedola Gara'da koyayım. İha siha bum bum neredeyiz oğlum? Aha.
Oh bura beyler. Göremiyorum ki bir şey abi. Biri var ama galiba silahlı mı?
O adamın arkasına yaslan.
Sana hareket etme dedim ya. Birader durduk yere öldün yani. Gerek var mıydı buna? Ananı...
Ben bir gideyim isterseniz önden.
Abi <laughs> welcome to Mexico.
Ne oluyor ya?
Bak karşımda. Dostum in. Arabanın oraya kaçıyor.
Bro, what the fuck is happening?
Ne oldu?
Yurt dikkat et.
Okay.
Abi profesyonelsiniz diyor. Sivil mi vurdunuz? Benim ben.
Pardon abi. Senin yönü Prometheus'te biri kaçtı.
Oğlum siz profesyonel değilsiniz diyor. Kimi öldürdünüz? Ne oluyor?
Yurt önünde, arabanın önünde.
Koyayım, mermi yakıyorlar. Unauthorized use of force mu? Adam silahsız mıydı? Ne yapıyorsunuz?
Abi arabadan sekti. Biz adama sıkmadık.
Yanımdan hızlıca bir shotgun'lı koştu.
İlahi yarabbi. Bu ne, bu bir tuzağı mı? Yok.
Aynen, unauthorized use of force.
Desene.
Aynen neler yapmışlar. Oğlum bu ne, bu ne? Ne yapıyor bunu? Ananı ya.
Abi benim.
Abi altta tünel var.
Oğlum bu ne? Resident Evil bu, ne oluyor ya? Bu şu da yeni tişörtler ne zaman geliyor?
Abi bak güm güm ses gelmeye başladı.
İptal oldu, iptal iptal. Gelmiyor gelmiyor kanka. Abi dümdüz önden sen gideceksin ya. 2-3 haftası var ya.
Kapıyı
Açıyorum.
Açalım lütfen.
açayım lütfen. Teşekkürler. Allah. Sağlı sollu iki yol. Solda merdivenler gibi demir var. Soldan mı gideyim sağdan mı? Solu seçtim.
Sağdan gidiyorum ben.
Burası değişik bir yer. Biri var. Eğil kardeşim. Tamam.
Hayır abi.
Şarjörü bitti abi.
Vurdum. Beni vuruyorsun abi. Ha yok sen vurma. Vurdum.
Solunda bir giriş var. Karşıda bir giriş var. Diyorum.
Soldan bir çek dedim.
Abi aman bloklamayayım seni. Ben kapının önüne gittim. Allah, kapının önünden sağdan yol var. Abi bana doğru mu geliyorsun?
Bilmiyorum.
Ha yok, farklı yoldan gidiyoruz.
Dikkatli olun ama, dikkatli olun. Dikkatli olun ama.
Işık olan bir yere geldik.
Nasıl bir tünel ya?
Gaz atsana buraya bir.
Atıyorum.
Gazla. Öksüre neden yok.
Ta siz beni geçmişsiniz. Geliyorum arkanızdan. Abi arkanızdan geliyorum.
Okay. Oo.
Ne oluyor?
Önümde biri var. Ben ama tutuyorum.
Arkamızdan ses geliyor.
Sıkıntı yok. Solunuza dikkat.
Düştü.
TOC. We have one suspect down.
Abi.
Bekliyorum.
Arkamız da var ama.
Sola dikkat. O sağda.
Oturdum sağda.
Ne yaptınız?
Vuruldu. Öldü.
Dikkat edin. Oğlum burayı nasıl secure'layacağız biz? Ne kadar büyük bu ya. Ne yapmış bu ya? Bitmez ki bu.
Burada biri var geldi. Tamam.
Ben birini düşürdüm. Sanki biri yürüyor.
Oğlum nereye geldik? Koyayım. Benim. Romet konuş.
Önümde. Önümde, önümde, önümde duruyorum.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Sola dikkat, soldan ses gelip duruyordu.
Buradan geçebiliyoruz mu acaba?
Allah'ım sağım da açık ki. Göremiyorum hiç. Sadece kalkan var. Koşuyor biri. Sağda aldım.
Ah, gitti bacak.
Abi galiba önümde önümde.
Karantina şu an olmaz kanzi.
Aa, blok.
Lan ne oluyor?
Ben attım ya, flash attım.
TOC. We have one dead suspect here.
Oğlum bu ne, bitmiyor bitmiyor.
Neyse. Ya. Dedim abi kesin Sinaloa'ya kadar gideceğiz ya buradan.
Shield'ımı kullanmayacağım artık çünkü
<laughs> Aynalar hepsi patladı.
görünmüyor.
Oh.
Lan. Dur, dur ölme gel dur önünde.
Complete.
Bitti.
Complete.
Bu ana yere girmiş mi yanlışlıkla?
Nasıl bağırıyorlar, böğürüyorlar. <laughs>
Abi kaç kişi vuruldu ben bile
Hala
Hala
anlamadım orada.
böğürüyor bu.
bağırıyor.
Böğürüyor hala anasını. Tamam ya. Abi EM geçtik yani. Ne map'ti bu ya?
Nasıl bir tünel o ya?
Bitmedi ya. Resident Evil gibi ya.
Bunu bir de
En soncuları şey yapmadık ya. Sarı torbaya koymadık. O biraz sıkıntı oldu.
Aa, evet.
Hala bağırıyordu ya. Bu yaydan.
Bunu bir de solo oynadığını düşün abi o map'i.
Oynayamazsın abi. Öyle bir şey yok.
Evet.
Kabarda operasyon. Ay, ay, ay.